Tehdidin ve korkunun gölgesinde yaşamak istemiyorum. Savaş'la yaklaşık 2 yıl bir birlikteliğimiz oldu. Lakin son bir yılında tehdit, korku, şiddet, darp içerikli geçirdiğim kabus dolu bir yıl yaşadım. Kendisinden şikayetçi olamadım. Çünkü her defasında tehdit edildim. Elinde özel hayatın gizliliğini ihlal eden bazı videolar mevcut. Kendisinin telefonundan da bana tehdit amaçlı gösterdiğinde yaklaşık bununla ilgili 40-45 kadının videosunu ve fotoğraflarının arşivine bizzat şahit oldum. Çok zor günler yaşadım. Hayatımda görmediğim şiddeti gördüm.
O videoları bir yayınlasa iyi olurdu ya. Oğlum gerizekalı mısın?
Travmayı gördüm. Kabusu gördüm. Dehşeti yaşadım. Kendisi son süreçlerde bunun her defasında mutasyonunu arttırdı. En son beni komaya sokarcasına dövdüğünde 3 gün baş dönmesi yaşadım. Yalvarmama rağmen beni hastaneye götürmedi. Ondan şikayetçi olacağım korkusuyla. En son yaşadığımız olayda kaçtım. Kaçmaya çalıştım. Beni yakaladı. Yine kenara geçerek beni tehdit etti. Size bu bahsetmiş olduğum olayların hepsi şu anda savcılık soruşturmasında olan dosyada. Delil somutlar, fotoğraflar, WhatsApp mesajları hepsi dosyaya sunulmuştur.
Dosyayı sundum diyor işte. Yalan söylüyor bu arada. Neden? Beden dili. Kral çözdün olayı ha. Orospunun oğlu seni.
Şahitler dinlenilmiştir. Kamera kayıtları, epikriz raporları. Bunların hepsi dosyada mevcut. Şu anda dosyanın sonuna geldik. Mahkemeyi olumsuz etkilemesi için, etkilememesi için çok fazla bir paylaşım yapamayacağım. Sadece birkaç fotoğraf sunacağım sizlere. Bu süreçte kendisinden uzaklaştırma kararı aldım. Lakin başıma gelecek herhangi olumsuz bir durumda Savaş Cebeci'den bilinmesini istiyorum. Bu da kamuoyuna duyurulur. Her ne kadar uzaklaştırma kararı alınsa da şu an dava açılmadığı için elini kolunu sallayarak çok rahat bir şekilde geziyor. Evinde, iş yerinde arama yapıldı. 3 tabletine el konuldu. Fakat hala dava açılmadı. Sonuna geliyoruz. Bunlarla ilgili sizin aslında gerçekten tanımadığınız Savaş Cebeci'nin gerçek yüzünü bizzat göstereceğim. Bunları delillerle birlikte göstereceğim. Fotoğraflarla birlikte. Hepsini beyan edeceğim. Aslında bunların hepsi düzenlenmiş bir komplo. Ben çok büyük bir oyunun içinden çıktım. Çok badireler atlattım. Çok büyük tuzaklara maruz kaldım. Bunları ilerleyen süreçte sizlere anlatacağım. Delilleriyle birlikte anlatacağım. En son Mart ayında kız kardeşi beni aradığında Savaş'la ufak tefek tartışmalarımız oluyordu. Savaş'ın evine bizzat kendi eşinin elleriyle kamera yerleştirdiğini, ayağını denk almazsan bunları ifşa edeceğiz konuşmalarını iyi ki ses kaydını almışım.
Arkadaşlar karşımızdaki kadın mal birine benzemiyor. Bu ses kaydını mahkemeye sunmuştur herhalde. Yani bunu mahkemeye sunmadan burada böyle bir iftira atmazdı arkadaşlar. Fakat beden dili hukuk dışı kanıt sayılabilir. Bu doğru. Ama mahkemedeki intibasını da yok eder. Onu söyleyeyim. Ya şöyle, bu delil hukuk dışı sayılıp bununla ilgili belki işlem yapılmaz ama hakim sonuçta onu görüyor ya. Anladın mı? Öyle oluyor.
Size her şeyi anlatacağım. Bu adamın aslında ne kadar tehlikeli bir insan olduğunu, kadınları nasıl tuzağına düşürdüğünü,
Ama ben bunu anlattım zaten 3 yıl önce falan. Adamın işi bu ki. Adamın işi bu. That's his fucking job. Adam çalışma mekaniği bu zaten.
İnsanları nasıl menfaatleri ve çıkarları için kullandığını,
Bak geldi kral, bak burada. Bak burada, gördün mü?
Bu aracı alacağım sanırım.
Geldi kral, gördün mü?
Hoca diye hitap ettiğiniz adamın aslında nasıl bir karakterde olduğunu size göstereceğim. Bu süreçte yanımda olan herkese çok teşekkür ederim. Zor bir süreç geçiriyorum. Soruşturma
Ne demiş? Parya sıfır demiş ki abi bu adam Amerika'da yaşamak için yarrak sıvazlamıyor. Ya beyefendi böyle şeyler söylemeyin insanlar hakkında ya. Tadımız kaçtı, tövbe tövbe.
Dosyası bittikten sonra, mahkeme açıldıktan sonra ben size her şeyi detaylı bir şekilde delilleriyle birlikte anlatacağım. Yanımda olan herkese çok teşekkür ederim.
Yuh amına koyayım.
Bu arada
3 kez komaya girdim dedi zaten. Wow. Titreme geldi resmen. Kötü oldum ya. Vallahi tüylerim diken diken oldu. 60 kiloluk Kaan Kazgan'a gücü yetmeyince kadın döven Kingo ya. Harbi kötü oldum amına koyayım.